Sevgili çocuklar merhaba. Ben Tayfun hocanız. Biliyorsunuz derslerimize bir süre uzaktan devam etmek zorundayız. Ee, bu arada WhatsApp gruplarında, e, E B A'da e, çok yoğunluk olduğu için biraz sistem aksayabilir. Onun için ben size Class Dojo dediğimiz bir uygulamayı tanıtacağım. Bundan sonra fazla bilgi kirliliği olmaması açısından birbirimizle haberleşirken, birbirimize ödev ya da çalışmalarımızı gönderirken bu uygulamayı kullanacağız. Merhaba, Google'a Class Dojo yazıyorsunuz. Sonra çıkan sayfayı tıklıyorsunuz. Burada öğrenci girişi var. Öğrenci girişini tıklıyorsunuz. Sonra sınıfa giriş yapmak için üç yolunuz var. Bu yollardan sınıfın metin kodunu gir kısmına tıklıyorsunuz. Sınıfın metin kodu şu. Bu gördüğünüz ekrana bu kodu girdikten sonra sınıfa giriyorsunuz. Ben sınıfı bütün altıncı sınıflardan oluşturdum. Yani sizin altı A, altı B, altı C, D, E sınıflarındaki bütün arkadaşlarınızı burada görebilirsiniz. Buradan gelip kendi isminizi buluyorsunuz. Mesela Ata Devrim Coşkun. Kendi ismini bulduktan sonra burada bir ekran sana açılıyor. Bugünlük aktivitemiz hadi çözdüğün soruları bizimle paylaş aktivitesi. Yaptığın çalışmaları bugün bizimle pay- buradan paylaşabilirsin. Burada neler yapabilirsiniz? Burada e, bana dosya gönderebilirsiniz, fotoğraf gönderebilirsiniz. O aktivitede sizden istediğim, mesela bu ilk gönderdiğim aktivitede sadece sizden yaptığınız şeyleri e, an-, e, bana metin olarak göndermenizi istedim. Metin olarak gönderip teslim et dediğinizde, buradan teslim et dediğinizde ben bunu bu kendi sayfamda, burası benim sayfam. Burada bana gönderdiğiniz çalışmaları görebileceğim. İşte burada bütün altıncı sınıf öğrencilerimizin hepsi burada. Şu an E B A'da bir yoğunluk var sevgili çocuklar. Bu yoğunluk geçinceye kadar bu, e, eğlenceli uygulamayı kullanabiliriz. Hem de burada sadece bizim kendi aramızda, e, haberleşeceğimiz bir, e, sayfada oluştur.